Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. Karadeniz'e geçiş için Çanakkale ve İstanbul Boğazları açılacak. Karadeniz ve Çanakkale istihkamları ise İtilaf devletlerince işgal edilecek. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olacak. Sınırların korunması ve güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu derhal terhis edilecek. Anlaşmanın yukarıdaki maddelerine bakıldığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Baktığımız zaman burada A şıkkına ulaşabiliriz. Çünkü Wilson ilkeleriyle çelişen maddeler bulunuyor. Nereden anladık bunu? Wilson ilkelerinde bildiğiniz gibi yenen ve yenilen devlet olmayacak, savaş tazminatı alınmayacaktı. Hiç kimsenin toprak kaybı olmayacaktı. Dolayısıyla burada İtilaf devletlerinin herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olması Wilson ilkeleriyle çeliştiklerinin bir kanıtıdır. Buna ulaşabiliriz. Yapılacak işgallere yasal zemin hazırlandığını yine Mondros'un 7. maddesi olarak bildiğimiz şu maddeden anlayabiliyoruz. Burada da yasal bir zemin hazırlanmış. Şöyle ifade edelim. Yani A ve B şıklarına ulaşırız. Anadolu ve Rumeli topraklarının bağlantısı ise ilk maddeden anlaşılacağı üzere engellenmeye çalışılmış. Yani Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın İtilaf devletleri tarafından işgal edilmesi, şöyle ifade edelim. Dolayısıyla burada Anadolu ve Rumeli toprakları arasındaki bağlantının engellenmeye çalışıldığının bir kanıtıdır diyoruz. Şuradaki ifadelerden yola çıkarak C şıkkına da ulaşırız. Ancak D şıkkında ifade edildiği gibi burada Anadolu'nun bir kısmından bahsedilmiyor. Burada bir bölge ya da bir kısım bahsedilmemiş. Burada güvenliklerini tehdit eden herhangi bir yer. Yani Anadolu'nun bütünü de olabilir, yarısı da olabilir. Dolayısıyla burada bir kısmı ifadesi yanlış olduğu için şöyle ifade edelim. Bir kısmı ifadesi yanlış olduğu için D şıkkına ulaşamadığımızı söyleyebiliriz.